Şubat ayının ilk haftasına geçiş yaptık. Şubat ayının ilk haftasında sevgili İkizler Burcu kadınlarını ve İkizler Burcu erkeklerini tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta İkizler Burcu kadınlarının ve İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla, akrabalarıyla olan diyaloglarında nasıl bir uyarı gelecek, nelerin farkındalıklarında olması gerekiyor ve nasıl bir hafta İkizler Burcu kadınlarını ve İkizler Burcu erkeklerini bekliyormuş. Bakalım kartlarım neler söyleyecek, hep birlikte göreceğiz. Sevgili İkizler Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları Şubat ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve bakalım kartlar neler söyleyecekler İkizler Burcu kadınları için. Aslında elim şuna da gitti. Şunu da almak istiyorum. Bakalım neler olacak. Sevgili İkizler Burcu kadınları, bir kayıpla ilgili, bir yitirmişliklerle ilgili, bir hırsızlık olayıyla ilgili, bir kaybolmuşluklarla ilgili, bu zaman aralığı da olabilir, ertelenmiş bir projenin, ertelenmiş bir eğitim sürecinin gündeme alınmasıyla birlikte sanki bu eğitim sürecine başlamak hususunda yeni girişimlerde, yeni atılımlarda bulunacaksınız bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınları. Aynı zamanda bir kayıptan bahsediyor kartlarda İkizler Burcu kadınları için. Sanki bir kayıp aralığı var, bir kaybolmuş eşya, bir hırsızlık, bir yitirilmiş olan bir durumun tekrar toparlanma süreciyle ilgili bir bağlantıdan bahsediyor kartlar İkizler Burcu kadınlarına. İkizler Burcu kadınları şu an konumlandığınız iş yaşantınız, kariyer yaşantınız dediğimiz olay, hangi meslek alanındaysanız ya da nerelere başvurduysanız kariyer yaşantınızla ilgili bu alanda bir takım pürüzlerle karşılaşacağınız, bir takım hırsızlıklar ya da kayıplarla ilgili, olmamışlık durumlarla ilgili, yapılması gereken bir takım olayların yapılmamasıyla ilgili olayların gündeme gelinmesiyle birlikte ani çıkışlar, ani parlamalardan bahsediyor kartlar İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınları Şubat'ın ilk haftasında bu almamış olan eğitimleri ya da gidilmemiş olan yerlerle görüşmek eylemleri içerisinde bulunabilir. Bu hafta sanki bunlarla ilgili bir enerji sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu kadınları. Daha çok yitirilmiş bir durum var.
olaylar birbirini takip ederken gözden kaçırılmış bir takım işler olmuş. Bunların nasıl gözden kaçırıldığı hususunda ani çıkışlar, ani parlamalar, iş arkadaşlarınızla, çalışma arkadaşlarınızla birlikte bu yapılan hatanın ya da gözden kaçırılmış bu olayın birbirinize suçlarcasına kavga ortamlarının yaratıldığı bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınları bu hafta hane içerisindeki sorumluluklarınızın kendi bölümünüze alınan kısmıyla bir tek ilgilenmek, diğer sorumlulukları da herkes kendi sorumluluğunu kendisi yapsın zihniyetiyle biraz daha aile içerisindeki yaşadığınız bireylerle aranıza soğuk mesafelerin girdiği zaman dilimine geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının bu hafta bazı tartışmalı alanlarla ilgili olan kısımlar muhtemel olasılıkla gözden kaçırılmış ya da yapılmamış işlerle ilgili olan bölümde bir takım tartışmalı alanlar sizi bekliyor ve bu tartışmalı alanlarda sizin tekrar olayları baştan gözden geçirmeniz, üzerine yoğunlaşmanız, sıkı bir zaman sürecine geçiş yaptığınız, çalışma zaman sürecine geçiş yaptığınız bir alandan bahsediyor kartlar İkizler Burcu kadınları için. Fakat İkizler Burcu kadınlarının da şöyle bir durumu var. Bu hafta bu tartışmalı olaylar, gözden kaçırılmış zamanlar, gözden kaçırılmış olaylar, yapılması gereken ama yapılmamış ya da yetiştirilememiş bir takım durumların, Başak Burcu Ahmet Bey daha var. Başak Burcu Aslan Burcu'ndan sonra daha Yengeç, Aslan ve Başak geliyor. Başak Burcu'nu bu akşam yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim bilemiyorum. Belki de yarın akşama da sarkabilir. Hiçbir bilgim yok. Şimdi İkizler Burcu kadınlarına tekrar geri dönmek istiyorum. İkizler Burcu kadınları hayattan beklentileriniz, umutlarınız ve birikimlerinizin çıkarılmasıyla ilgili, kayıplarıyla ilgili bir şeyi çok istemişsiniz, yapmak, almak eylemleri içerisinde bulunmuşsunuz. Fakat Şubat ayının ilk haftasında sanki bunların olmaması ya da başka bir gelecek bir zamana ertelenmesi ya da evrakların yetiştirilmemesi ya da etrafınızdaki insanların size böyle parlarcasına hareket etmesinden dolayı bazı isteklerinizden, bazı hayallerinizden vazgeçtiğiniz ya da hayallerinizin peşinde gelmek hususunda hanenizi, evinizi ayıracak bir enerjiyle birlikte hareket edeceğiniz, tamamen kendi çizginizi belirleyerek o belirlediğiniz yönde artık bağlarınız olan insanlarla bağlantılarınızı kopardığınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Aslında bu sizin yeni bir enerjiye geçişinizin sinyalini veriyor kartlar. Yeni bir döngü, yeni bir hayat felsefesine geçtiğiniz bir Şubat ayının ilk haftasına hazırlıklı olun. Bazı isteklerinizin yerine gelmemesi, toplu paraların çıkması, hırsızlıklara uğramanız, bazı kayıpların yaşanması, kayıpların peşinde mücadele ederken suçluluk duygusuyla hareket ettiğiniz noktalarda bir de bakmışsınız karşı tarafların size daha çok üzerinize gelmesi ve evi terk etmek, haneyi terk etmek, iş ortamını terk etmek, yeni bir çizgi, hayatınıza yeni bir sayfa açmak için o kaoslu ortamları terk etmek eylemlerinde bulunacağınız bir zaman sürecine geçiş yapan İkizler Burcu kadınından bahsediyor kartlar. Bu hafta siz çok radikal kararlar alıyorsunuz hayatınızla ilgili sevgili İkizler Burcu kadınları. Bu zamana kadar istediğiniz ve üzerine yoğunlaştığınız bir takım etkinliklerden, eylemlerden ve projelerden, yatırımlarınızdan, belki de bu tutarsız insanların davranışlarından dolayı terk edeceğiniz zaman dilimi zannedersem bu zaman dilimi ve bu zaman diliminde etrafınızdan atacağınız kişiler ya da bağlantınızı koparacağınız yerler sizin yeni bir zaman sürecindeki yeni potansiyel gücünüzü ölçmek adına sıyrıldığınız, ayrıldığınız yerler. Özellikle ve özellikle erkek arkadaşınızın, hayatınızda bulunan adamın kariyer yaşantınızla ilgili bir takım sizin üzerinizde yoğun enerjisinden bahsediyor kartlar. Sizin işinizde işte kıskanmasından tutun, olumsuz giden maddiyatın ön planda olmasından tutun, zaman aralıklarınızın birbirinize uyuşmamasından şikayetçi olduğu bir takım durumlar var sizin hayatınızda, iş yaşantınızla ilgili. Özellikle de ve özellikle bir hırsızlığa, bir kayıba, bir probleme maruz kaldıysanız, kalma durumunuz olur ise erkek arkadaşınızla sanki yeni bir hayat, yeni bir görüş, yeni bir felsefe, yeni bir yaşam çizgisine geçiş yaptığınız Şubat ayının ilk haftası sizi bekliyor. Bir takım kayıplardan bahsediyor kartlar. Bu kayıplar bir ölüm de olabilir. Hayatınızdan çıkan giden aileniz de olabilir. Ve erkek hayatınızda bulunan adamla yeni bir sürece geçiş yaptığınız bir zaman aralığı bu Şubat ayının ilk haftasında olacakmış ve büyük bir ihtimalle bu sizin yeni karşılaştığınız bu süreçte kavgalı, gürültülü, hakaretli ve ağır sözlerin havada uçuştuğu bir panik havasıyla birlikte acemice davranışların da gündeme gelmesiyle birlikte terk edilme, terk ediliş ya da olay mahallini terk etmek boyutunda farklı bir dünyaya, farklı bir zaman çizelgesine geçtiğiniz zaman süreci Şubat ayının ilk haftası. Yani hani şey derler ya, neydik, ne olduk, ne umduk, ne bulduk gibi bir durumlarla karşılaşabilirsiniz bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının kaçtığı, korktuğu, tedirgin olduğu bir takım olaylar var ise evet bu olaylardan kaçmanız doğrultusunda zannedersem ki kaçtığınız kişiler size parlıyor parlıyor, niçin gittin, neden bizi bıraktın, niye yarı yolda gidiyorsun, niçin bizi yarı yolda bırakıyorsun gibi cümlelerle sizinle tartışma alanlarına girebilir. Hatta ve hatta sizi hırsızlıkla suçlayabilir. Paranı onlardan bir şeyler aldığınızı, işte onları geri vermeniz gerektiğini ya da siz aynı şekilde ayrılıyorum ama bana bunları geri vermeniz gerekli gibi bir takım istekleriniz var. Bu istekleriniz karşı tarafla münasebetinizde biraz tartışma alanlarınızın hararetli geçtiğinin sinyalini verdi. Fakat ondan sonraki süreç bu partneriniz, hayatınızdaki bulunan adam kim ise bu adam sanki arkadaş ortamıyla ya da ortak olan arkadaş ortamınızla birlikte sizi böyle farklı bir enerjiye, farklı bir düşünceye sokarak sizi bulunduğunuz ortamdan çıkarmak eylemleri içerisinde bulunacakmış bu hafta itibariyle İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu kadınları Şubat ayının ilk haftasının son günlerinde yeni bir zamana, yeni bir yaşam standartına, yeni bir döngüye geçiş yapıyormuş ve bu isteklerinizin yerine gelmesi hususunda da vermiş olduğunuz çok büyük bir karar var bu hafta. Bu karar doğrultusunda hareket ediyorsunuz fakat kendinizi ifade ederken biraz daha böyle isteklerinizi saklamanız ya da kendinizi böyle ifade etmek, ben şuyum, böyle eğitim aldım, buralarda büyüdüm, şöyle yaptım, böyle yaptım. Hani kendinizi ifade etmek yerine bir an önce olaylar neyse onları konuşun ve o olanlardan sıyrılmaya bakın. Çünkü siz kendinizi savundukça karşıdaki tarafta diyor ki ben de bu eğitimleri aldım, ben de şöyle yaptım, ben de böyle yaptım. Hararet hararet birbirine sarıp gidebilirmiş. Bu yüzden sevgili İkizler Burcu kadınları biraz daha böyle sanki bu yeni enerjiye geçiş hususunda kavga ortamı yaratılan hususlarda kendinizi yıpratmak istemiyor iseniz direkt böyle hani mevzuyu ya olay akışında bırakın ya da erkek arkadaşınız, hayatınızdaki bulunan adam ve çevresi doğrultusunda hareket etmeye özen gösterin.
Çünkü bir hırsızlıktan, bir kayıptan, bir gözden kaybolmuş, geçiş yapılmış, yani gözden geçirilmiş fakat fark edilmemiş bir durumun patlak vermesiyle birlikte olaylar hararetlenmiş ve siz bu beklentileriniz, kariyer yaşantınızdaki beklentileriniz ya da dostlarınızla, akrabalarınızla bir takım umut ettiğiniz yerlerden bir takım pürüzlerin çıkmasıyla birlikte değişik bir ruh haline büründüğünüz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Daha farklı gözden bakmayı tercih edin. Yani bir Ayşe'yseniz Fatma gözüyle bakın. Fatma'ysanız bir Sibel gözüyle bakın. Yani hani o olayın mertebesinde çok böyle olaylar sıcağı sıcağına tartışılırken direkt oradan kendinizi soyutlamaya bakın. Çünkü burada bir olayı daha farklı pencerelerden görmek boyutunuz bu hafta kapanıyor. Yani direkt olay akışındasınız. Direkt böyle hani farklı bir pencereden gözleme boyutunuz kapanmış. Direkt olayların üzerine yoğunlaşıp o yoğunlaşan enerjide de hararetli bir tartışma var. O hararetli tartışmada ki durumdan hani bir anda böyle şey yapın. Hani ben şu an Ayşe'yim. Biz neyi tartışıyorlar? Bu insanlar ne tartışıyor? Bu insan niçin suçlu? O zaman insanların gerçek yüzünü daha aydınlatıcı görebiliyormuşsunuz sevgili İkizler Burcu kadınları. Bu yüzden biraz daha olayların içinde böyle kendinize suçluluk duygusu, kapris duygusu, aldatılmış duygusu, yani böyle kötü duyguları barındırdıkça o kötü duygular üzerinden ilerlediğiniz sürece hararetli ortamlar o duygularla birlikte daha çok kendini gösterebilirmiş. Bu yüzden kartın uyarısı der ki biraz daha kendinizi farklı pencereden izleyin, görün, olayların tartışma alanlarını daha iyi analiz edebilirsiniz hususunda İkizler Burcu kadınlarını uyarısını verdi kartlar. Erkek arkadaşınız da aynı şekilde hayatınızda bulunan bir adam varsa bu adam sizden sanki sorunların, problemlerin yani ayrılma aşamasında ve bir dolandırıcılıkla ilgili bir adam varsa sanki böyle payına düşenleri almış, kaçmak isteyen bir adam, aldatılmışlık duyguları, hani bir adam var burada ve bu adam sizden bir şeyler almış ve götürmüş. Siz bunun geri geleceği hususunda, gelmeyeceği hususunda, dolandırıldım mı, dolandırılmadım mı hususunda ani çıkışlarda, ani kararlarda bulunacağınız bir zaman süreci sanki böyle hani İstekleriniz olsun diye belli bir takım çalışmalara girmişsiniz, güvenmişsiniz, ama aldatılmış ya da ihanete uğramış, dolandırılmışlık gibi böyle bir enerji sanki. Hani bu adamın kaçışı sizin yeni tanıdığınız bir insan bu. Yeni tanıdığınız bu insana bu kadar güvenerek hareket etmenizden dolayı kaynaklanan suçluluk duygusu. Ah ben bunu nasıl yaptım? Ya ne bileyim şöyle oldu, böyle oldu. Habire hararet, hararet, hararet değil mi? Hani insan ister istemez o enerjinin içerisinde. Ama o enerjiden hemen sıyrılıp deyin ki işte ben Ayşe'yim. Şu an bu olay geldi. Hani kendi kendinize analiz etmeniz bir takım olayları sizin doğru karar verme aşamasında en güzel bu hafta kendinize yapacağınız lüksünüz olacakmış. Sevgili İkizler Burcu kadınları, bilginiz olsun. Şubat ayının ilk haftasında bazı ani çıkışlarla birlikte hararetli tartışmalar da gündeme geliyormuş sevgili İkizler Burcu kadınlarında. Şubat ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, Şubat ayının ilk haftasına geçiş yaptık. Şubat ayının ilk haftasında sevgili İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım kartlarda nasıl gözükecek, nasıl mesajlar geliyor İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri için kartlarımı kestim, karıştırdım. İkizler Burcu erkekleri Şubat ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Bakalım kartlar İkizler Burcu erkekleri için neler söylüyorlar. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, sizin bazı arkadaşlıklarınız, bazı toplantılarınız, bazı iş görüşmeleriniz, bazı durumlarınız Ocak ayında berbat geçti ya da olumsuzluklar aldınız, bilmem ne, şudur budur oldu. Ama Şubat ayı öyle mi? İkizler Burcu erkekleri. Ay özür diliyorum. Öyle güzel paralar kazanıyorsunuz ki siz bu hafta. Öyle güzel bağlantılar, öyle işinizde hangi eğitimi aldıysanız, hangi üniversite eğitimi alanında kendinizi gösterdiyseniz ve hangi alanda çalışmalarınız ilerliyorsa bu alanda inanılmaz derecede yükselişe geçtiğiniz, güçlendiğiniz, kariyer sahibi, kariyeriniz, mevkinizin daha çok arttığı, etrafınızda hatırı sayılır bir insan mertebesine ulaştığınız, birden her şey battım, bittim, şöyle oldum, böyle oldum derken Almayı, paranızın hani böyle ümidinizi kestiğiniz bir yer varsa, para beklentiniz var ama ümidinizi kestiğiniz bir yer, o ümidinizi kestiğiniz yerden de o paraların geldiğinin haberini veriyor kartlar sevgili İkizler Burcu erkekleri için. Ve İkizler Burcu erkekleri bu hafta Şubat ayının ilk haftasında sektörel olarak, kariyer yaşantısı olarak ve mevki olarak bir yükselişiniz var. Güzel bağlantılarınız ve güzel paraların havada uçuştuğu bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Özellikle duygu yoğunluklarınızın inanılmaz derecede fazla harekete geçtiğinin haberini verdi kartlar. Karşınızdaki insanların gözlerine baktığınız zaman ne demek istediğini, nasıl bir aura içerisinde, hangi renk olduğunu, kedi gibi böyle hangi renkte insanların gezdiğini hissedebileceğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Sinirli mi, agresif mi, duygusal mı, parası var mı, yok mu, mutlu mu, mutsuz mu? Yani bunları sezginleyeceğiniz, insanların gerçekten bu işi yapabilir mi ya da yapamaz mı, bu işi alacak mı, almayacak mı diye etrafınızdaki insanları öyle güzel bir analiz ediyorsunuz ki, öyle güzel nabza göre şerbet veriyorsunuz ve insanları öyle güzel iş bağlantılarıyla abluka içerisine alıyorsunuz ki bu haftayı iyi değerlendirin. Kariyer yaşantınızla ilgili yapacağınız görüşmelerde ki başarılarınızdan bu hafta inanılmaz derece sanki insanlar sizin potansiyel gücünüzden, bilginizden, yaptıklarınızdan, yatırımlarınızdan, yaptırımlarınızdan o kadar çok feyizleniyor ki bu feyizlenme doğrultusunda size güven mertebeleri daha çok artarak böyle iş bağlantılarının görüşülmesi, konuşulması, daha çok sizde toparlanma sürecinin sizde olduğu bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkeklerinin şu an üzerinde çalıştığı kariyer yaşantısıyla ilgili bir prim almak, promosyon mu diyorlar ona? Prim ve ne derler ona? Promosyon tabii ya. Promosyon muydu? Öyle bir şeydi. Şimdi aklıma gelmiyor ama gelince söylerim. Böyle iş, mesleki anlamda daha böyle ikramiye gibi böyle bütçenin alınması, iş başarı belgesi, yılın haftanın elemanı gibi böyle hani inanılmaz derecede haftanın lideri siz oluyorsunuz bu hafta İkizler Burcu erkekleri ve gerek etrafındaki insanların çalışma arkadaşlarını yönlendirmek, direktifler vermek, hatalarını söylemek, düzeltmek, onların duygularına inmek, anlamak, maddi manevi onlarla birlikte diyalog içerisinde olarak motivasyon vermek gibi böyle hani İkizler Burcu erkekleri öyle bir hani yılını haftanın elemanı ki sormayın gitsin ve siz bu hafta çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Çok güzel iş bağlantılarınız var. Çok güzel yerlerde kendinizi konumlandıracağınız, belki de bir personelseniz artık böyle CEO boyutuna, CEO yardımcısı ya da CEO'nun supervisor, pardon, supervisor boyutuna geçmiş bir İkizler Burcu erkeğinden bahsedebilirim bu hafta. Çünkü sizin gözden kaçırılmayacak ve olumsuz enerjilerde bile verdiğiniz tepkileri karşı olumlu bir şekilde gözlemleyen insanların bu hafta size takdiri var. Olumlu düşünceleri var ve bu olumlu düşünceler doğrultusunda siz bir yerde bir kademede yer alıyorsunuz ve bu kademede yer aldığınız için daha çok güçleniyorsunuz. Daha çok etrafınızdaki insanlarla irtibata geçerek onların yaşam standartlarına, yaşamlarına dokunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapan İkizler Burcu erkeğinden bahsedebiliyorum. Aşk hayatınızda bazı iş yoğunluğunuzdan dolayı belki biraz sevgilinizle ya da hayatınızda bulunan kadınla bu çok çalışma ve çok koşuşturma zamanınız olduğu için biraz yapmış olduğunuz toplantı, yapmış olduğunuz planlar biraz askıya alınabilir. Çünkü yetiştirmeniz gereken ve bağlantıda olduğunuz insanlarla vakit ayırmanız gereken bir sürece geçiş yaptığınız için aşk hayatınız iyi ve aşk hayatınızda siz güçlendikçe, sanki böyle para kazandıkça ve hayata sıkı sıkı tutundukça size karşı duyguları daha yoğun artan bir kadın var ve bu kadın onu da İnternet kesilip gidiyor, pardon özür dilerim. Bu kadını da böyle hissetmeniz, hayatınızda bir yere konumlandırmanız, artık onu da bir yerde de şekillendirmenizi istiyor bu hayatınızdaki olan kadın. Biraz daha o da gücünüzü hissetmek istiyor. O da hayatında varoluşunuz var. Fakat birazcık daha ona vakit ayırmanızı böyle... Ay, internet kesilip duruyor, özür dilerim. Sevginizi hissetmek isteyen, ruhunuzu hissetmek isteyen bir kadın var hayatınızda. Ama siz tabii böyle ona da karşı duyarsız kalmıyorsunuz bu hafta. Siz güçlendikçe sanki böyle Üzerinize üzerinize böyle evet bu güçlü adamı istiyorum diyen kadınlar da etrafınıza toparlanmış, sizden beslenmek isteyen, sizinle birlikte vakit geçirmek isteyen, sizin duygularınıza inmek isteyen kadınlar var etrafınızda bu hafta. Sevgili İkizler Burcu kadınları, İkizler Burcu erkekleri ve İkizler Burcu erkekleri zaman aralıklarında duygularını çok böyle arzularını hissettiği kadınla yaşamak istemek eylemleri bu hafta İkizler Burcu erkeklerine daha sık yaşanacak. Arzular ve istediği kadın, istediği kadınla vakit geçirmek ya da işte kendi egonuzu tatmin edecek kadınla birlikte vakit geçirmek eylemleriniz bu hafta itibariyle daha yoğun olarak hissediliyor. Bazı toplantıları ertelemek ya da bazı arkadaşlarınızla yapacağınız faaliyetleri erteleyerek arzuladığınız kadının peşine düşerek onunla böyle güzel hislerin yaşanacağı bir zaman aralığına geçiş yapmış sevgili İkizler Burcu erkekleri. Güzel bir hafta sizi bekliyor, bereketli bir hafta sizi bekliyor. Bu zamanı iyi değerlendirin, sezgileriniz güçlü. Etrafınızdaki insanlarla bağlantılarınızda farkındalıklarınız net. Yani İkizler Burcu kadınlarında şeydi, çok olayların içerisinde olduğu için kavga ortamında üzüntülü ruh haliyle ne yapacağını bilemez iken sevgili İkizler Burcu erkeklerinde tam tersi bir duygu var. Güçlendikçe hisler de yoğunlaşıyor. Hisler yoğunlaştıkça etrafındaki insanlar sanki böyle gücünden çekinircesine hata yapmak gibi bir lüks bırakmayan bir gözü açık İkizler Burcu erkeği var bu hafta. Dikkat dikkat. İkizler Burcu erkeklerinde çalışanlar, İkizler Burcu erkeği partneri olanlar, bir yalan, bir iftira, bir üçkağıtçılık yapıyorsanız bu hafta sezgileri çok kuvvetli İkizler Burcu erkeklerinin, bilginiz olsun. Şubat ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.